Şimdi çıtır kaselerde nuraniye yapıyoruz.
Haruncuğuma gelsin. Çıtır kaselerde nuraniye. Çıtır kaseler için bir yumurta, bir yemek kaşığı çörek otu, bir yemek kaşığı kavrulmuş susam, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım paket margarin, pul biber, aldığı kadar un, bir tutam dereotu, tuz. Nuraniye için bir demet taze soğan, üç adet kabak, bir çay bardağı pirinç, yarım bardak dövülmüş ceviz içi, bir yemek kaşığı mayonez, iki yüz elli gram süzme yoğurt, iki diş sarımsak. Üzeri için dövülmüş ceviz içi, dereotu.
Evet, şimdi güzel bir kurabiye hamuru. Yoğurt, sıvı yağ, pul biber, biraz pul biber.
Şöyle.
Bir tane yumurta.
Nerede değişik şey onları yapıyorsun. <laughs>
<laughs> Biraz çörek otu. Seviyorum değişik şeyler yapmayı.
Evet.
Şeyin küçükmüş bardağın.
Çok küçük.
Bence bir ölçü yapabiliriz.
Tamam. O zaman ama benim çay bardağım çok küçük gerçekten.
Çok küçük.
Ona göre hareket edin. Bir kaşık dolu dolu da sanki desek yoğurda doğru olacak.
Aynen. Biraz sıvı yağ.
Eğer çay bardağınız büyükse yarım çay bardağı, küçükse benim gibi neredeyse bir çay bardağı. Ay çok güzel gözüktü.
Bir <laughs> Evet, şimdi bir tane yumurta alayım.
Çok güzel oldu. Şurada ben sana kırayım.
Tamam, iyi olur.
Bir, bir bütün değil mi?
Ellerini bir bütün.
Şöyle. Bunları da aldık.
Ya önce ezelim.
Un veriyorum sana.
Biraz e, dereotu doğrayabiliriz buna. İnce kıyabiliriz.
Hemen. Şimdi sen böyle e, istediğin kadar devam ederken
Tamam. Bunu bir yedireyim. Sen Nuraniye'ye başla.
nuraniyesi yani e, sen şu an çanak çanağını yapıyorsun.
Mezesi, salatası. Aynen, ben çanak
Ben içine geçiyorum. Ve e, gördüğünüz gibi kocaman bir ayıcık <laughs> böyle bir çiftin arasında. Yani gerçekten hani insanlar çok enteresan ya. Ben böyle şimdi şey, hayvan aşırı seven biriyim. E, çok küçükken bulmuşlar. E, yavru bir ayıcıkmış o. Annesini kaybetmiş. üç aylık falanmış. Bu aile e, ayıyı sahiplenmiş ve bildiğiniz e, hayvan evcilleşmiş artık ki oturmuş gayet böyle e, çay keyfi yapıyorlar.
aileden olmuş.
Ne kadar güzel bir sevgi. Ne kadar sevgi dolu insanlar demek ki kocaman hayvanla nasıl başa çıkıyorlar? Ne yer ne içer o ayı? Nasıl doyururlar onu?
Yemek yedirtmez.
İnanılmaz yani. Yerini alacak.
Benim hamurum tamam.
Çok da güzel oldu.
Evet.
Sana şimdi şey vereyim ben.
Şimdi ben yağlı kağıdın arasında açmak istiyorum.
Evet, hamurumuz oldu. Ben şimdi bunların etrafına yapabilmem için yuvarlak bir şeyle, ama şey olur, küçük gelir.
Çok güzel oldu. Hmm, şöyle de yapabilirsin. Ha, anladım.
Şuraya kaplayacağım ya.
Nasıl yapacaksın?
Bunları yağlamak istiyorum. Şurada tereyağı var. Tereyağıyla yağlayalım.
Hmm. Şey de olabilir o zaman Şenay, böyle açmadan da direkt hani kiş yaparız ya, böyle elimizle yayarız.
O da olur. Ama böyle daha muntazam oluyor.
Hmm.
Yani eşit şekilde açılmış oluyor. Bunları şöyle iki tanesini yağlayayım.
Ki kolay çıksın.
Aynen.
Hmm.
Fırın tepsisine bu şekilde koyacağım.
O zaman hani böyle bir kaseniz yoksa hmm, alüminyum folyodan kaseler var ya, onlara da yapabilirsiniz.
Fırına, aynen. Fırına dayanıklı herhangi fincan olabilir.
Evet. Buna bir şey istiyor mu, yağlı kağıt falan?
Yok, direkt böyle koyacağım için gerek yok. Bu tamam, böyle kaplayacağım hepsini.
Ee, eğer iyi yağlarsak pıt diye kap ve hamur birbirinden ayrılmış olacak zaten.
Çıkacak, aynen. Kurabiye hamuru, istediğiniz salatayı koyabilirsiniz içine. Ee, Rus salatası yapabilirsiniz. Patates salatası yapabilirsiniz.
Hmm.
Hamuru çok lezzetli. Hem de şey, e, içini yedikten sonra tabağı da yiyorsunuz. <laughs>
<laughs> Aynen.
Bulaşık çıkmıyor.
Kabağı da soteliyoruz değil mi?
Çok da tabii soteleyeceğiz.
Kabak biraz suyunu saldı. Bir çay bardağı yıkadığımız pirinci katıyoruz içine.
Evet, pirinç.
Ee, yine de su koyayım mı?
Birazcık su koyalım.
Ne gelecek buna başka?
Tamam, o kadar. En son soğuduktan sonra sarımsaklı yoğurt, ceviz karıştıracağız.
Mayonez.
Mayonez üç kaşık.
İçinde bir mayonezi sevmedim. Ben kendim yaparsam yapmam.
Mayonezi yapabilirsin.
Çok gereksiz buluyorum mayonezi ben ya.
Evet, çanaklarımızı fırına verebiliriz artık.
Haydi bakalım. Şöyle çok kolay birbirinden ayrılacağını umuyoruz.
İnşallah.
yüz kaç?
Tamamdır. yüz seksen iki yüz arası.
Candır.
Evet, candır.
Nedir? yüz seksen candır. Hemen kimse görmeden mutfağımızdaki dağınıklardan kurtuluyoruz.
Toplayalım sunumlara.
Çanaklarımız pişiyor. Ondan sonra içimiz soğuyor ve birleştiriyoruz.
Aynen.